Rainbow'da zaten kolla bizi taşıyor. Ayıp olur. O aim
Ben hiç kolla beceremiyorum. Şey Rainbow.
yok, ben ona sensitivity ayarlarını açacağım. Rainbow'a özel sensitivity ayarları var çünkü konsolların.
Ha, ben hiç ayar da yapmadığım için.
Her konsola özel Rainbow şey var, ayarı var.
Bu şey nereden doğuyor?
Evet, tamam. Bu adamlar şey aldı, ben saldım bu tarafa.
Herkes vali. Tamam, ben şey aldım. Thatcher aldım.
Siz oradan girin, ben de arkadan gireyim, darlarız. He dedim, Allah'ım yeter.
Ömer Bey'i biz şey yaparız ya, sen merak etme.
Insertion in 10 seconds.
Dikkat edin bu arada teacher'la. Şurada adam var.
Drone has located a bomb.
Kapkan var.
5 seconds.
Server room'da bir tane adam var.
Tamam. Çıktı.
Proceed to bomb's
Kapkan server'da galiba.
Legion'muş galiba.
location and defuse it. You have dropped the defuser.
Bilmiyorum, onu görmedim.
The defuser has been recovered.
Ben nereye gidiyorum ya?
Görmek lazım.
Sen ne taraftan oynayacaksın? Ana kapıdan mı o esas?
Yok, ben direkt şeyden. Arkadan darlayacağım. Kapıyı açarım.
Tamam dur, Termite bekle, geliyorum. Termite nereye gidiyorsun? Ay salak Termite açmadı ya.
Bir aldı en azından, buna şükür.
Evet o da doğru.
Yana şu an bana bir tık zarar etti yaptığı hareketle. Hadi bakalım. Ya, buradan döndürebilecek miyim ben? Drone.
Oo. Aldım birini.
You must recover the defuser. The defuser is secured. Op 4 last
Birini daha aldım.
Burada tam dedim öldüm ben.
operator standing. The defuser is no longer in your possession.
Bak, kolum yok site'da.
İyi güzel.
<chuckles> Vuramadım herife.
Bugün bir tık daha iyi oynayabiliyorum ya.
75 vurmuş. Uzak mesafe sprey atamadım.
Nazar değmesin. Olsun. Şimdi Yusuf bak. Yusuf bunu dedi. Oynuyor diye. Bak. 2 kill aldım ya. Maç kazanır mıyız kaybetmez mi bilmiyorum ama <laughs> 2 de kalmazsam <laughs> olayım yani. Thatcher devam. Thatcher'ın silah sekmiyor değil mi ya? O yeni şeyi taksam mı acaba? Hayır zaten yenisi takılıymış.
İşte.
Büyütülmüş A mı büyütülmüş B mi? Ben biraz B'yi daha çok seviyorum ama. Hangisi hızlı nişanda fark?
A yakında daha iyi.
Değil mi? Tamam kalsın A. Yusuf ne attığından gözükmüyor bir şey.
Yusuf ne yaptıysa benim yan ekranı yandı.
Ha klip şimdi oldu, açıldı. Bıçakçı Bado tamam bak gelmiş. Bakacağım ona.
Need to use your drone to locate a bomb.
İnşallah Iana beni ikinci kez bozmaz orada.
Nereden geliyor lan ses? Yukarıdan geliyor galiba.
Aynı kat gibi.
Sen şu anda kulak üstü kullanıyorsun değil mi SteelSeries'in şeyini?
Aha.
Peki pedleri deri mi?
Evet. Suni deri diye geçiyor galiba bunlar.
Advised your drone has located a bomb.
Pişmiyor mu kral?
Yo.
Ben kulak üstü kulakla bu mevsimde var dayanamıyorum ya.
10 seconds to insertion.
Şey alayım diyorum.
Valla performansını pişmeye yeğlerim.
Bu anladım. Kule tipi şey var ya, soğutucular.
5 seconds.
Onlardan alacağım odaya bir tane.
Denenir.
Proceed to bomb's location and defuse.
Dayanmak için. Kulak içi güzel. İşimi görüyor şu anda. Görsel olarak şey istiyorum ben. Kulak üstü takmak istiyorum.
Ya kulak için tek sıkıntısı ses kasmada kulak üstü kadar iyi değiller.
Evet, bir yere kadar duyuyorum da bir yerden sonra tırt oluyor.
Ya dinamik bas her türlü kulak üstü.
O
Kirko, one at the window, one at the window. Yana, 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 one at the window.
ne oluyor lan?
Fenrir.
Bilmiyorum, deli taklidi yapıyorlar.
Nice.
Ha, Windows'da adam
Öldüm patladı ya.
One more, one more, one more on ping 4.
var diyor.
You can go.
Bir kişi daha var diyor.
He's in. You don't. He's in corner, he's touch.
Sakin.
Nice. No one in CCTV anymore.
Takımın konuşması çok güzel. Infolaşması direkt bana rushlıyor bir tanesi. Deli misin oğlum sen camlara atlayıp bana geliyorsun.
That's nice call out, man.
Thank you. Thank you.
No problem.
Önümde bir tanesi. Ben de var. Sen miydin o ya?
Sanki şurada. Ha ben de adam var diyecektim ya.
<laughs> Sordum sana flik at. Burada. Valk. Fenrir de burada. O da hepsi önümde. Hiçbiri sahipte değil.
Nerede lan?
Öndeki küçük camda hepsi.
Ha.
Must recover the defuser.
O neymiş ya?
Who has defuser?
Adam yanaya sıkarken yanlışlıkla beni vurmuş.
Harbi mi?
He. Tarayayım derken ben ölmüşüm.
Oğlum ben niye görmüyorum adamı? Kaçtılar mı? Ne yaptılar?
Yani solda var solda. Soldaki duvarın arkasında iki kişi var. O kötü bir hareket.
Nobody on sides, guys. Nobody on sides. They maybe cover defuser. I don't know. Oh, all office, all office.
Burada burada Pink Leon sağında. Tam şuranda.
One at the main hall.
Pingimde.
Allah.
Pingime doğru tara. Yakınında şu an.
I don't wait.
Köşede pusuyor. Diğeri de burada. Kamera kalmadı.
Hay ananı satayım ya.
Op 4 last operator standing.
Nice. Tamam,
The defuser has been
Well
aldı Nomad.
recovered.
played, dude, well played.
Op 4 neutralized.
Ya bu iyiydi lan.
Mission successful.
Ödüm patladı. Mermim de bitmişti biliyor musun?
Normalde bu silahı kullanan ilk kişi görüyorum.
He.
İlk kişi.
Oh. Mermi bitenzi vallahi bitenzi ya. Yusuf bir şey yazdıysan okuyalım, ne yazmış? O deli kim? Sus 2 dakika. <laughs> Bu arada 9. seviye olmuş Yusuf. Ona ne zaman inşallah. Karşı takım biraz garip ha.
Karşı takım üstüme daha önce pompalıyla rushladı, korktum. Adam üstüme pompalıyla atladı ya.
Ha zaten 9 mu? Gergin bir eldi ya.
Ama adam bağıra bağıra info verdi. İki kişi öldürttürdü.
Evet.
Helal olsun.
Ben ikinci verdiği infoyu benim vurduğum infodaki şeyi yani zor gördüm.
Bana hala.
Kırdım kapıyı da dibimdeymiş adam. Allah'tan vuramadı beni. Karşı takım mı komik, bizim adamın konuşması mı?
We need to locate a bomb.
Adam ama öyle demek ki infosuyla asist yaptı bize yani.
Bu oyunda konuşmayınca kaybediyoruz. Konuşunca kazanıyoruz. Çok basit denklem bu oyun.
Drone has located a bomb.
IQ aldım.
Tamam.
Niçin aldığım hakkında fikrim yok. Öylesine tıkladım.
Walker için mi?
Ya Vigil var, Valkyrie var. Twitch'e döneyim ben ya. Twitch'in DMR'ı çok güzel.
10 seconds before insertion.
Tek atıyor.
Insertion in 5 seconds.
Ne yapıyor Rook lan?
Şey atıyordu. Özel at.
Tamam mı ne yapıyor?
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bahadır Bey alçak gönüllü olarak thank you dedi. <laughs> Yeter. Adam gibi bir kere teşekkür yeter. Burada pusuyor mu? Yok. Ha pusuyor burada bu. Pingimde Rook.
Şurada. Yatıyor. Camdan bakan var.
Hala orada mı acaba?
En son baktığımda yatıyoruz hala.
Kaçmış galiba. Yukarı doğru gitti galiba. Valkyrie burada. Pingimde.
One main, one Easters. Valk.
Valkyrie'm burada. Valk'ın kameralarını arıyorum ben.
O zor vurdum ha. Kim vurdum bilmiyorum. Kim? Legion mu? Yok. Legion yaşıyor.
Adamın kamerasını bulana kadar maç bitecek be.
<laughs> Bu Walker'ı çok komik öldü lan.
Ya sinirim bozuldu. Kameran nerede?
Bu tarafta adam mı var ya? Ses duyuyorum sanki. Ses duydum ama yanlış duymuşuz.
He, ben Rook'u oyalıyorum şu an.
You have calls?
Krizi geçirtiyor. Al Rook knock. Tek atmış silah gene.
Benim...
Kendini kaldırsın.
One
Trolleyeceğim. Burada. Sana pikliyor.
I drone, wait guys, I drone.
Nereden tarıyor lan beni bu?
Nobody on B.
Tuvalette. Ne yaptınız kafasına, ne yaptınız herifin?
Nobody on site.
Tuvalette hala. Hala tuvalette, şurada pusuyor.
Oh yeah, one guy inside.
one showers, one showers. But be careful, be careful. He's on the left right.
Ya deli misin?
<laughs>
<laughs> Manyak ya.
One top, one top. Only one on site. One is
Nerede?
It's
Bir yerden öldü.
square, top square.
okay, he's taking a plant.
Yeah, he's top square.
Defuser is active, protected at all costs.
Ben gidiyorum dışarı. Drone'layacağım.
Put me a drone.
One Op 4 remaining.
One is square, last one square. He's on site now, on site B.
Tamam, site'ın içerisinden girecek. Bırak bırak, Claymore ölecek zaten. Claymore ölecek o.
He's in rotation, in rotation, in rotation.
Is it rotation?
Op 4 eliminated.
Hiç sıkmasaydın Claymore ölecekti o ya.
Friendly mission successful.
<chuckles>
Olsun.
Ben de fantezi dedim, arkadan adamın nişan alıyorum.
Vallahi bu nazar değmesin ya. O şey çok komikti.
<chuckles> Adam rahat rahat ya.
Adam orada dururken işte bakı bu yüzden aldım. Çok güzel silah ya. <laughs> Ben klip çıkartırım bunu. Nereye Hadi inşallah.
Bir tane daha 4-0 geldi gibi hissettim ben. Bu ne ya?
Hadi inşallah. Ben burada Bandit ama bu sefer trick değil.
Bandit trick mi?
Ama canım Bandit oynamak istedi. Şöyle bir tane ya, rastgele bir tane şey site takacağım. Sen ne?
Adam Requit aldı. <chuckles>
He? Ha, Recruit mi aldı?
Adam Requit aldı.
Dur bakayım, ben de Reflex C deneyeceğim bu sefer. Adam lavaboda rahat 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 sıçamadı ki.
Refresh şey çok zor.
Biraz zamanı varken sıçacaktı.
Abi ben 5 dakika bekledim onu.
Secure the bomb.
O kadar da uzun yapmasın.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Nice hack yazmış.
Karşı takım sana hile diye. <chuckles> Karşı takım hile yazdı sana.
Tamam, thank you dedim ben de. <laughs> İsterlerse raporlasın onu.
10 seconds remaining.
<chuckles> Deyip ban yiyormuş.
Değil mi? Onu, <laughs> ben bilmeden hile kullanıyormuşum falan.
Down to 5 seconds.
Yo, hileler ban yemiyor, sen ban yiyorsun.
Aynen, o komik olur.
Bomb located by Op 4.
Ben de şans varken olur mu olur. Şurayı...
Ben karşı takımdaki adamları sinir etmek için setup kuruldum.
Oha, ben 10'a 0 oynuyorum yalnız ha. Harbiden <laughs> hile gibi oynuyor.
O ne ya? Ben yeni gördüm. Ben de sıfırım. <chuckles>
Bir kere öleyim lan bari.
Yok yok, gerek yok. İyi böyle.
KDM coştu şu an. Aynen bu aslında benim için bir şereftir, biliyor musun?
Blitz dead.
İlk defa hayatım boyunca birisi bana hack dedi.
Hı hı. Alt katta biri var. Sesi geliyor.
Twitch vardı, drone'unu aldım ama şeyi aldı o da. Şurada.
Merdivende bir bana mesaj atıyor.
Ben niye oraya C4 attım hiçbir fikrim yok. Ben yerse balonu PUBG. Aynen öyle.
Şurada. Pink 2.
Do you have any calls, guys?
Zero was on the roof.
Headshot attım ama. Sayman lazım oyun. 12 canla da kurtulmaz böyle. Ben gidiyorum rotasyon.
Tamam.
Ne bir gezeceğim ben ya.
Hadi göster ya.
3 adamın yerinde biliyorum şu an. İki tanesi balkonda, bir tanesi ise de server tarafında.
Balkon ne tarafında ama?
Ne bileyim.
İçeride mi ya bu?
Can alan benim. Çatır çutur sesler geliyor mu?
Şey yaptı. Zero gördü beni galiba.
L by 1 CCTV TV.
Allah.
Zero çok low önünde. Çok low o.
Op 4
Well played.
Evet.
eliminated.
<laughs>
Mission.
<chuckles> 12'ye 0.
12'ye 0.
İkisinden de asist aldım.
Bunun için bence <laughs> zirvede bırakalım bence.
<chuckles>
Tak gözlük yok, gözlük takıyordu. <laughs> Abi harbiden yemin ediyorum millet beni şey zannedecek ya.
Ben 0 kill'deyim galiba. <chuckles>
Bana hileyim ya hileyim diye <laughs> zannedip herhalde şey vermiyorlar zannettim.
0 kill.
Raporlayalım arkadaşı.
Arkadaşı raporlamayın hocam. Geldi mi lan bir şey? Gelmemiş.
Evet, ikimiz de şu an Copper'ız. Sen Copper doğrusun. Bir bayağı rank aldın <laughs> sen de.
<laughs> Ömer çok şey kaçırdı ya.
12-0'ı kaçırdığında çok üzülecek.
Ya 12-0'a paket alamadık hocam. Bu neymiş lan? Tam magma. Alttan başlayalım, sonra üste doğru çıkarız. Sıra sıra yapıyorum ya.
Ben puanımı yetini yapıyorum.
Kaç olduk? KDM bakar mısın?
Bakıyoruz.